Hepinize merhaba kızlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bana sorulan soruları cevaplayacağız. Ama çok yakın arkadaşlarım ve tanımadığım kişilerin bana sorduğu soruları soracağım. Birinci sorudan başlıyorum. Şöyle 13 tane soru var. İlk soru. Kaç yaşındayım? 13 yaşındayım. 2004'lüyüm. Nerede yaşıyorum ve nerede okuyorum diye sormuşlar. İzmir'de yaşıyorum. İzmir Buca'da. Buca Kop. Ege İhracatçılar Birlikleri Ortaokulu'nda okuyorum. Ortaokul. 7'ye başlayacağım. Kaç kardeşim var diye sormuşlar. Bir tane erkek kardeşim var. Benden 5 yaş küçük. 2'ye başlayacak. 7 yaşında. Hobilerim ve fobilerim diye sormuşlar. Hobilerim şarkı söylemek, müzik, müzik aletleriyle uğraşmak, video çekmek böyle mesela. Daha çok arkadaşlarımla takılmak, kitap okumak ve yazı yazmayı ve şarkı yazmayı çok seviyorum. Şarkı yazabiliyorum. Beşinci soru. En sevdiğim renk veya renkler diye sormuşlar. En sevdiğim renk mavi. Sonra pembe ve lila geliyor. Siyah da seviyorum. Telefonum siyah mesela yani. Telefonum kılıfı siyah değil ama telefonum siyah. Beşincideydik. Altıncı sorudayım. En sevdiğim YouTuber diye sormuşlar. Tabii ki de Türkiye'nin en çok abonesine sahip YouTuber. Enes Batur'u çok seviyorum. Sonra Meryem Can ve Orkun Işıtmak geliyor. 7. sınıf 7. soru. Sınıf nereden çıktı? <laughs> En sevdiğim müzik. Türk veya yabancı da olabilir. En sevdiğim müzik. En sevdiğim şarkı yani. Türk olarak Hadise'nin şarkılarını çok seviyorum. Yabancı olarak Katy Perry'nin şarkılarını çok seviyorum. 8. soru. En sevdiğim şarkıcı. Türk olarak Hadise ve Tarkan. Yabancı olarak Katy Perry ve Miley Cyrus. Yanlış söyledim galiba. Eviniz... Tamam. Bu güzel bir soruymuş. Eviniz yanıyor ve annem ve baban evin içinde kaldı. Hangisini kurtarırsın diye sormuşlar.
İlk önce girer annemi kurtarırdım ilk önce. Sonra girer babamı kurtarırdım. Güzel bir soru. Çok güzel bir soru. Bunu yorumlara yazmanızı bekliyorum. Tekrardan okuyorum. Ondan sonra aşağı yorumlara yazıyoruz. Kimi kurtardınız? Annenizi mi babanızı diye mi soracağım. Eviniz yanıyor ve annem ve baban evin içinde kaldı. Hangisini kurtarırsın diye sormuşlar. Tamam mı? 10. soru. Hayvanın var mı yoksa adı ne? Varsa adı ne diye sormuşlar. Bir tane vardı. Gerçi bir sürü vardı. 4 tane 5 tane kuşum oldu. 4'ü kaçtı. Bir tanesi öldü. Hepsinin 4'ünün adını, 5'inin adını da Boncuk koymuştum. Geçen sene. Geçen sene yani bütün masrafın yarısını kuşlara vermişiz. <laughs> Öyle oldu. Bu sene de bir tane köpek almıştım. Köpek almadım. Sahiplendim. Yani parayla almam kesinlikle. Köpek sahiplendim. Ondan sonra annem işte okulların açılmasına bir hafta kala, yani bu haftalarda falan köpeği geri verdi. Benden habersiz. Çok üzüldüm. En çok hangi hayvanı seviyorsun diye sormuşlar. Ben en çok yani yabani hayvan olarak fil. Normal evde beslenecek hayvan olarak köpek. Çünkü köpek bir insanın dostudur. Kediler de öyle. Sürüngen hayvanlardan hoşlanır mısın diye sormuşlar. Örümcekleri sevmem. Kertenkele severim. Yılan severim. Bir de en sevdiğin ders ne diye sormuşlar. En sevdiğim ders fen, sosyal ve Türkçe. Diğer dersleri sevmiyorum. Müzik seviyorum ama ders olarak sevmiyorum. Çünkü kolay geliyor. Görsel sevmiyorum. Matematik sevmiyorum. Beden yani. Bu hafta bir de bu sene bir de çok değişik bir şey oldu. Bir günde 4 saat beden dersine girdim. Seçmelerim beden. Normal dersimin de bir ders sonrası da bedendi. Çok saçma. 4 ders boyunca beden. O yüzden okulda bütün gün, perşembe günleri bütün gün serbest geziyordum. Sadece 4 ders serbest geziyordum. 3 ders boyunca da okul kıyafetiyle. Yani çok şanslıydım. Ama işte ben öyle söyleyince herkes böyle yüzüme bakıyordu. Bu ne ne? Böyle yapıyorlardı. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Yeni kanalım, eski kanalımı kapattım. Oradaki videolar kalacak. Onlar izlenecek ama oraya şey olmayacaksınız. Oraya bakmayacaksınız. Yeni açtım bu kanala bakabilirsiniz. Gerçi en az bir 10 ay oldu ama ben yeni yeni video çekmeye başladım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Like ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.